Merhaba beni izleyen insanlar. Bugün sizlere yeni serimden bahsetmek istiyorum. Video bu kanalda yeni bir seri oluşturmaya karar verdim. Bu serinin içinde filmi olan kitapları okuyacağım ve hem filmini hem kitabını konuştuğum bir seri olmasını planlıyorum. Ee, düşündüm en son ne okudum filmi olan ve aklıma şimdi burada gördüğünüz e, Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi romanının filmini aklıma getirdi. Bu kitabı bir ödev için okumuştum ama aslında zaten okumak istiyordum. O yüzden aslında birazcık da ödev uygun gelince dedim ki o zaman niye iki işi bir anda, iki şeyi bir anda çıkarmıyorum. O yüzden bu kitabı elime aldım ve okumaya başladım. Ee, Philip K. Dick'in daha önce okuduğum kitaplarından memnun kalmıştım aslında. Fakat çeviri sıkıntısından dolayı bazen e, aklımın daldığı yerler oluyordu. O yüzden en çok bu kitapta çok dikkatim toplu bir şekilde okudum ve en sevdiğim kitap da bu. Onların bütün okuduğu kitaplar arasında. Bir de sevdim ama bu daha <laughs> güzel bir yere sahip ve bunun çevirisi bence çok daha iyi. İkisi de farklı kitaplar fakat bilmiyorum. Bunun çevirisini inceleme fırsatı buldum çünkü üç farklı yerden kitap hikayeyi okumaya devam ediyordum ve buna rağmen kitap hiçbir zaman sıkıcılaşmadı benim için. Çok eğlenceliydi. Genelde aslında daha fazla İngilizce kısmını okuduğum için çevirisini her cümleler ne kadar doğru bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla gayet başarılıydı. Bu film, bu kitap, bu videoda aynı zamanda Blade Runner'dan bahsedeceğim. Blade Runner'ın bin dokuz yüz seksen iki yapımı Blade Runner'dan bahsedeceğim. Ridley Scott'ın yönettiği. Blade Runner iki bin kırk dokuzdan her ne kadar <laughs> birisi Türkçe birisi normal orijinal dilde söylemek tuhaf gelse de böyle iki bin kırk dokuz diyeceğim. O filmini de izledim. Özellikle o filmini bu kitabı okuduktan sonra izlemiştim. Ee, onun filminden bahsetmeyeceğim. Aynı evrende falan geçse de yine de tamamen farklı bir yapıya sahip. Farklı karakterleri takip ediyoruz arada biri gelse de. Ee, o yüzden ondan çok fazla bahsetmeyeceğim ama o filmi de kesinlikle öneriyorum. Çok çok güzeldi. Sadece filmle alakalı birkaç şey söyleyeceğim, arada gireceğim. O yüzden ondan da birazcık bahsetmiş olacağım. O yüzden bahs- e, tamamen geçmeden önce bu videonun full spoilerlardan oluştuğunu söylemek istiyorum. Eğer kitabı okumadıysanız, okumak istiyorsanız ve filmleri izlemediniz ve izlemek istiyorsanız ne yazık ki bu videoyu izleyemeyeceksiniz. Kitap radyoaktif tozların dünyayı kapladığı bir evrende geçiyor. Cyberpunk e, tarzı bir evrendeyiz ve çok güzel bir şekilde yansıtılmış. Bir tanesi ilk söyleyeceğim şey hatta iki bin kırk dokuz ile alakalı. Ne kadar az geliştiği bilmiyorum. Yani mahalleler, <laughs> cyberpunk mahalleler ne kadar hani çok fazla çok benzerlik gösteriyordu bin dokuz yüz seksen iki yapımında. Daha fazla gelişmiş halini görmek isterdim. Çünkü bin dokuz yüz seksen ikideki e, filmin, bin dokuz yüz seksen iki yapımı filminin geçtiği zamanlardan çok daha fazla zaman sonrası olduğu için birazcık daha gelişme, teknolojinin daha farklı yerlere gelmesini görmek isterdim. Onu ya ben kaçırdım Ya da e, yeter, yeteri, yeteri, yeteri kadar ilgilenilmiş gelmedi bana. Bunu söylemek istiyorum. İlk söyleyeceğim şey bu. E, diğeri işte kitapta böyle bir dünyada yaşıyorlar ve bu dünya, bu tozlar sonucu da hayvanlar ve bitkiler, doğa tamamen, yani neredeyse tamamen kendini yok etmiş bir şekilde, yok etmiş bir halde. Dünyada çok az çeşitte hayvan var ve bu yüzden insanlar elektronik hayvanlar yapmaya başlıyorlar. Rick, ana karakterimiz Rick bir hazine avcısı ve onun da bir tane elektrikli koyunu vardı. Fakat elektrikli koyun bozuluyor. Böyle de başlıyor hikaye diyebilirim. Kitabın içinde e, olup filmde olmayan bir sürü karakter ve sahne vardı. Fakat bunların hepsinden teker teker bahsetmeyeceğim. Çünkü bu film, bu videonun amacı bu değil. E, çünkü dediğim gibi ikisi de farklı yapıtlar, hatta üçü de birlikte farklı yapıtlar. O yüzden hepsinin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hepsinin kendi şey alanında başarılı olduklarını düşünüyorum. Kitapta eksik olup filmde, hani kitapta olup filmde olmayan şeylerde mesela neden olmadıklarını anlayabiliyorum. Çünkü çok yani olay örgüsünü güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum yine de. Tamam, en ana temel şeylerden birisi yok. Elektrikli koyunlar, <laughs> elektrikli hayvanlar falan yok. Ya da insanlar hayvanlar konusunda e, bu kadar e, hayvanlar konusunda obsesif davranmıyorlar. Fakat yine de bazı yerlerde işte arkadan hayvanlar geçerken insanların <laughs> hayvanları almaya çalışırken görüyoruz. Ya da aslında mesela Rachel baykuşu gördüğünde direkt söylüyor ki Rick'in bunun gerçek olup olmadığını sorması bile belki hayvanların gerçek olmadığı, gerçek olmayan hayvanların da bu evrende yer aldığını görebil-, düşünebiliriz. Fakat hani bu şekilde anlatılmak, bu şekilde dahil edilmek istenmiş. O yüzden anlaşılabilir bu durum. Daha çok Rick'in e, insan, e, robotlar ve insanlar arasındaki ikilemlerine gidip gelmelerine ve bu konudaki düşüncelerine, düşüncelerinin nasıl değiştiğini yansıtmak iste, yansıtmak istemeye istemiş ve bu amaçla çekilmiş bir film olduğunu düşünüyorum. Ee, genel olarak güzel bir uyarlamaydı aslında o yüzden de. Ee, kitabın içinde normalde Rick ve Isadore adlı karakterlerin kendine ait, kendilerine ait bölümleri var. Hatta Isadore, e, o yüzden mesela filmde Sebastian olarak geçen kişi, e, onun yeteri kadar bir e, ön plandalığı yok aslında filmde ama kitapta var ve kitaptaki Isadore karakterini ben çok sevmiştim. Kendisi I Q testinden başarısız olmuş bir insan. E, ona işte toplumda özel olarak adlandırılan tavuk kafalı diyorlar. E, bu bir kocaman bir apartmanda tek başına yaşıyor ve e, yanına Pris Statton'dı sanırım, yanlış Yanlış hatırlamıyorsam adı Pris Staten olan Android'in yerleşmesiyle birlikte arkadaş bulmaya çalışıyor aslında kendini birazcık da. Hatta o zamanlarda direkt e, Pris'i gördüğü zaman ne diyeceğini ya da işte acaba ne götürülebileceğini araştırmaya falan başlıyor ki çok tatlı bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Evet, Isadora okumak benim için eğlenceli oldu. Ne kadar Rick'in okumayı daha çok sevmiş olsam da hiçbir zaman Isadore'un kısmı gelince eh, hemen bitsin keşke gelmese falan şeklinde cümlelerde kur-, kurmadım. O yüzden genel olarak güzeldi ama filmde ben Sebastian karakterini çok banal ve sıkıcı buldum açıkçası. Bu kelime de biraz tuhaf geldi ama bence öyle, yani hikaye bir kat, kattığı pek bir şey olduğunu gör, sanmıyorum. Isadore'un kitaptaki varlığının amacı birazcık da hem dünyayı hem de Andy denilen androidlerin yaşamlarını öğrenmemizdi. Fakat filmde böyle bir şey yok ama zaten çok da olmasına gerek yok. Çünkü dünyayı zaten kendi gözümüzle görebiliyoruz. Karakterlerden de olsun. Mesela filmdeki Sebastian'ın cool bir işi var. <laughs> Genetik tasarımcısı diye. Çok gerçek hani e, yani çok insana benzer oyuncaklar falan yapıyor. Çok ilgi çekici bir karakter olabilecekken çok da üstünde bu durulmadığını düşünüyorum açıkçası. Asıl, asıl kitabın konusuna gelecek olursak eğer, aslında bunlar küçük şeyler, hikayeyi eğlenceli kılan şeyler belki de. Eğer siz de zamanında ya da genel günlük hayatınızda her zaman bu tarz düşünceler içindeyseniz, birazdan söyleyeceğim düşünceler, mesela ben bazen yolda yürümeyi unutuyorum. Çoğu insanın da bunu yaşadığını duydum. En azından insanlar bana öyle söylediler. Ee, mesela ya da su içerken bir anda nasıl içeceğinizi bulamayıp her yeri ıslatabiliyorsunuz. Ya da işte bir konuşma yapılıyor, bir şeyler söylemek istiyorsunuz fakat sanki o sırada birisi sizi engelliyormuş gibi bir havada oluyorsunuz. Ben böyle şeyleri tuhaf buluyorum ve acaba diyorum ki gerçek değil miyiz? Ya da karşım ya da mesela ben bir yerden ayrıldığım zaman ayrıldığım yerdeki insanların hayatlarını devam etmediklerini gibi düşüncelere kapılabiliyorum. Genelde sıklıkla yaşadığım bir şey bu. Sanki ben orada olmayınca her şey bitiyormuş gibi. Rick de birazcık bu şekilde gittiğini düşünüyorum aslında. Gerçekliği sorguluyor ve kullandığı Voight Kampff testi, e, bu işte Rick hazine avcısı olduğu için androidleri seçmesi gerekiyor ve aslında kitabın başında en fazla söylemem gerekiyordu. E, bu Nexus altı denilen androidler e, dünyaya geri gelmişler Mars'tan. E, onları öldürmesi gerekiyor. Onları emekliye ayırması gerekiyor. Kitapta öyle geçiyor. Yani e, görevi, mesleği o aslında. Fakat hatta, e, bunları yapma sebebi de kendisine gerçek bir hayvan almak istemesi. Çünkü dediğim gibi de, demedim. Çünkü hayvan sahibi olmak sadece geçmişteki olan hayvanlara olan özlemi gidermek değil sadece. Aynı zamanda toplum içindeki statüyü de belirleyen bir şey. Hatta mesela Rick o e, emekli ettiği androidler sayesinde kazandığı parayla kendine bir koç alıyor ve bu koçu alınca da hem eşi İren hem de kendisi çok fazla, çok aşırı mutlu oluyorlar. Böyle çatı katında koçu besliyorlar, büyütmeye falan başlıyorlar. Böyle komşular onlara göre o hayırlı olsun koç almışsınız <laughs> şeklinde takılıyorlar. O yüzden böyle eğlenceli bir diyaloglar oluyor ve onların hayvanlara olan bu ilgisi Bunların kitapta e, çok önemli yere sahip olması çok hoşuma giden şeyler. Aynı zamanda e, Rick mesela öldürmesi gereken androidlerden birisi bir opera sanatçısı olan Lupa Luft'tu adı galiba. E, onun öldürmeye gidiyor fakat belli bir, e, fakat gittiğinde belli takım bir takım sorunlarla karşılaşıyor ve hatta Lupa Luft'un hayran, büyük hayranı olduğu için de aslında birazcık şüpheye düşüyor. Acaba ne kadar yaptığım şeyin ne kadar doğru olup olmadığını düşünüyor. Biz burada Rick'in empati kazanmasını ya da Rick'in androidleri de insan olarak görmeye başladığını görüyoruz. Çünkü bence e, kitaptaki Rick aslında o kadar da empati sahibi bir insan değil. Hatta testinin empati üzerine gidiyor olmasına rağmen mesela empatinin bir insanın insan olduğunu ölçmesi yeterli mi? Bu soru üzerinde de gitmesine rağmen e, Rick bence çok da empatisi iyi, yetene, empati yeteneği olan bir insan değil. Fakat ilerleyen yerlerde bunu kazandığını görüyoruz. O yüzden kişisel gelişimde çok iyi olduğunu düşünüyorum. Rick'in çok iyi yazılmış olduğunu düşünüyorum. İşte opera sanatçısının da çok büyük hayranı Rick. Onu öldürmeye gittiğinde de e, opera sanatçısının bu sanatçının dünyaya kattıklarını düşünüp birazcık da acaba öldürüm, yani o androidi dünyadan almanın ne kadar doğru olup olmadığı arasında bir çelişkiye düşüyor. Fakat yaşanan belli tak-, bir takım şeylerden dolayı kendisi sapık ilan ediliyor ve opera sanatçısı e, polis merkezini arıyor ve sahte polisler geliyor ve Rick'i sahte polisler götürüyor. Ben e, hat, ben o sahnenin filmde olmasını çok isterdim. Yoktu. E, neden istiyordum? Çünkü o tarz şeyleri görmek hoşuma gidiyor. Bu kitap, kitapta da okurken o kısmı sürekli şey halindeydim. Acaba Rick'e inanmamız gerekiyor mu? Rick, Rick mesela Rick oranın sahte olduğunu hissediyordu. Yaz, okur olarak biz de görebiliyorduk ne sahte olduğunu. Çünkü konuşulan bilgiler gerçek değildi. Tam tersiydi Rick'in gördüğü şekilden çok daha farklıydı. O yüzden ama Rick'e hala çok fazla güvenemediğim için insan olup olmadığından emin olmaktan ziyade acaba Rick'in dediklerinin doğru olup olmadığını bilmediğim için o sahne beni e, sorgular hale bırak, halde bırakmıştı. Filmde olması da hoşuma giderdi aslında, böyle bir gör, böyle bir şey gözümde direkt görmek karşımda da hoşuma giderdi diye düşünüyorum. Fakat hayal ettim. <laughs> Hayalimde kaldı. O da yine e, yeterli de olabilir. E, neden filme dahil edilmediğini bilmiyorum. Gerek görmemişlerdir belki de ama bence güzel bir sahne şey olurdu. Çünkü filmde direkt mesela gittiği zaten insan opera sanatçısı da değil, daha farklı bir sanatçı. Ve ona bir hayranlık falan da beslemiyor. Anında öldürmeyi planlıyor direkt ama buradaki o ikilemini vermeleri gerektiğini düşünüyorum ya da belki de ben anlamadım filmde verdilerse de. Oradan sonra Fidreş adlı bir e, hazine avcısının gelip Lupaluft'u Serin kanlı bir şekilde öldürmesinde de yine kuşkuları devam ediyor. Acaba benim de mi böyle olmam gerekiyor şeklinde. Ama ne kadar doğru olup olmadığını hala bilmiyor. Çünkü bu kadar başarılı bir e, kişinin android bile olsa dünyadan silinip, yani dünyadan yok edilip edilmemesinin bir e, mantığını aramaya çalışıyor aslında. Bunun gerekliliğini hissedip ona göre davranmak istiyor. Fakat zaten Firesh onun için halletmiş oluyor. Onun dışında nelerden bahsedebilirim? Çok karışık karışık gidiyorum. Bu video bayağı karışık olacak. Çünkü belli bir düzen ayarlamadım kendime ne yazık ki. Öyle böyle düzenler yapmayı sevmiyorum. Önceden o yüzden birazcık karmaşık kurmaşık böyle daldan dala atlar şekilde konuşuyorum ama bu şekilde eğlendiğim için böyle yapıyorum. Umarım siz de bu şekilde eğleniyorsunuzdur. Memnun kalmış kalırsınız bu videodan. Daha bir video hakkında konuşmalar bitmedi tabii ki. Aynı zamanda bir kişiden daha bahsetmek istiyorum. Rachel. Rachel filmde ve kitapta çok farklı kişiler bence. Çünkü ben, ben Rachel'ı kitapta daha fazla seviyorum. Çünkü daha fazla bize sunduğu şey var. Rick'le oynamasını, Rick'in beyniyle oynamasını görebiliyoruz. Hatta Rick'ten eşini bırakıp işte kendisiyle birlikte androidleri kurtarımına yardım etmesini istiyor. Çünkü Rachel androidleri Mars'tan kaçmasına yardımcı olan bir android. Bunu olmasını istiyor. Fakat Rick eşini bırakmayacağını ve mesleğini de bırakmayacağını söylediği için ona katılmıyor. O yüzden Rachel kafayı yiyor bir şekilde. Gidip çatı katından koçu atıyor. Mükemmel bir karakter. Yani hani onun hırsını da görüyoruz sadece. E, Android olmasının duyguları olmadığı anlamına gelmediğini de görüyoruz. Sadece bu duygu sinir bile olsa bunu görüyoruz. Çünkü Rick'i gerçek anlamda sevdiğini düşünmüyorum ama filmde sevdiğini düşünüyorum mesela. Ama kitapta pek sanmıyorum. Ki mesela Rick'le sonra Rick'le e, bin dokuz yüz seksen iki yapım filminden sonra iki bin kırk dokuzdaki e, iki bin on yedide çıkmış filmde de e, Rachel'la bir ilişkisinin devam ettiğini görmek hoşuma gidiyor aslında o konuda. Fakat e, gerçi kitapta öyle çok da bir şey yok. Hani bence tamamen Rick'i kullanmak istiyor Rachel. Yanlış düşünüyor da olabilirim, belki farklılar ama bence bu şekilde. Ee, onun dışında Pris çok sıkıcıydı. Çok sıkıcı bir karakterdi filmde. Sadece jimnastik yapıldı. Böyle tuhaf bir şekilde, komik bir şekilde öldürüldü, vuruldu gitti. Çok çok komikti o sahneler. Gerçekten filmi iki kere izledim. Birisinin kitabı okumadan önce izlemiştim zaten. O yüzden de birazcık kitabı okurken o atmosferi zihnimde canlandırmadan ya da karakterleri düşünmeden edemedim ne yazık ki. Halbuki mesela Rachel ile Pris aynı karakter burada. Ee, bunu bilmiyordum tabii ki kitabı okumadan önce. Roy Batty, Roy'du adı sanırım. Adları hep unutuyorum herkesin. Ee, Roy Batty diyeceğim. Batty olduğundan eminim ama Roy olup olmadı. Ray, Roy. Batty adlı karakter mesela kitapta daha az ilgimi çekmişken filmde çok daha e, İlgi çekici bir karaktere sahipti. Zaten son sözü büyük ihtimalle herkesin en sevdiği sözlerden birisi olabilir. Eğer filmi izlediyseniz ya da bu tarz filmleri seviyorsanız da diyebilirim. Çünkü e, yıllar sonra bile düşünmenizi sağlayan bir cümle. Çünkü yıllar sonra bile geçerliliğini hala devam ettiren bir cümle. O sahne de güzel bir sahneydi. Keşke kuş olmasaydı tabii ki elinde. Onun ayrı bir konu. O yüzden mesela kırk, iki bin kırk dokuz, işte Blade Runner iki bin kırk dokuz diyeceğim ne kadar tuhaf gelse de. O filmi kitabını okuduktan sonra izlemekte ısrar ettim. Bilmeme rağmen hani biliyordum ne kadar farklı olduklarını. Hani kitabı okumamın bir şey değiştireceğini şey yapmıyordum ama kitabı okuyup film izlemek, izlemiş olmak daha çok hoşuma gitti. Çünkü ilk filmde olduğu gibi mesela ilk filmde elektronik hayvanlar olduğundan biz emin değildik. Hani baykuşun gözünü gö-, ki gözler de çok etkiliydi. Hem Voight-Kampff testinde e, belirleyen, işte insan olup olmadığını belirleyen, insan mı android mi olduğunu belirleyen e, bir şeyde, bir özellikle gözlerde ve e, empatinin yanı sıra tabii ki. Onlara da filmde çok güzel yer verilmişti zaten sürekli. E, ikincisi, e, kitabı okuyup filmi izlememin e, yan, güzel yanlarından birisi de dediğim gibi elektronik hayvanlar olup olmadığını biz tamamen anlamıyoruz aslında filmi izleyince. Kitabı okuyanlar e, bunları yakalayabiliyor. İşte arkadan gelen hayvanları almaları ya da mesela baykuşun canlı olup, e, baykuşun gerçek olup olmamasını sorması Rick'in. Bunlar hani anlaşılabilir şeyler oluyor kitabı okuduktan sonra. Ha, aynı zamanda iki bin kırk dokuzda da mesela bu olay, işte mesela şeyde iki, bin dokuz yüz seksen iki yapımındaki filmde e, böyle kağıttan hayvanlar falan koyarak, hatta Rick'in e, unicorn düşlemesi de birazcık göndermeli olabilir. Göndermeyken herhalde. E, ikinci işte iki bin kırk dokuz adlı filminde de e, oradaki atın, Kane, Kane'in taşıdığı atın e, gerçek ağaçtan yapılma olduğunu öğrenmesi de mesela bu anlama yoluna çıkıyor. Mesela çünkü ormanlar yok edilmiş, ağaçlar yok. Tamam, görebiliyoruz olmadıklarını fakat gerçekten bir ağaç olduğunu görmek yine de e, dünyanın ne kadar farklı bir yer haline geldiği, ekosisteminin çökük olduğunu gösteriyor bize. Filmi inceleyecek olsak çok daha farklı yerlere değinilebilecek tabii ki ama daha çok kitaba ağırlık vererek konuşacağım bir seri olacağı için e, bu şekilde tamamlamayı düşünüyorum. Söyleyebilecek daha fazla bir şey hatırlayamıyorum. Ha, olmasını istediğim başka bir şey ise burada mesela din şeyden bahsetmeyeceğim, Mercerism'den bahsetmeyeceğim. O, aslında Mercerism tamamen filmde yok değildi bence. Çünkü e, Mercerism dini, kitaptaki din, insanlar, e, bütün canlılar kutsaldır ve kimse, hiçbir canlı birbirine zarar vermemelidir mantığı üzerine kurulan bir din. Ve insanlar bu dine cidden e, sıkı tutunuyorlar. Hatta duygu neydi? Onların adını sürekli unutuyorum.
Duygu durum cihazları var. Duygu durum cihazlarıyla sadece sizin mesela anında nasıl hisler e, sağlayacağınızı göstermek yerine mesela ben şu an mutlu olmak, mutlu hissetmek istiyorum diyorsunuz, mutlu hissediyorsunuz. Hani bu şeyleri yapmasından ziyade aynı zamanda e, şeyleri de kullanıyor mesela. E, atıyorum komşunuzun başına kötü bir şey gelmiştir. Ona kendi mutluluğunuzdan gönderebiliyorsunuz. Bu Mercerism dinine bağlı bir özellik mesela. Bunlar kitap filmde yoktu diyemeyeceğim çünkü her ne kadar empatisinin daha az olduğunu düşünsem de Rick de kendine böyle bir sorgulama şeyinde. O yüzden hani o da diyor ki acaba bütün hayatlar kutsal mı? En azından ben için kitabın dinini, haber, dininden haberdar olduğum için buna yönlendirdim e, Rick'in aynı zamanda bu sorgulamasını sürekli kendisinde. Ee, öyle de olmayabilir tabii, bilmiyorum. Ee, benim fikrim bu şekilde. Um, onun dışında ha, duygu durum cihazlarından bahsediyorum. Duygu durum cihazları keşke filmde olsaydı. Çünkü benim en sevdiğim e, arka plan aletlerinden birisiydi. Çünkü e, bu tarz e, genelde bilim kurgu kitapları okurken yeni ürünler görmek çok hoşuma gidiyor. Yeni ürünlerle neler yapılabileceği, yenilikler, işte geleceğe dair ürünler görmek çok hoşuma giden şeyler. Bunu da o yüzden filmde görmek hoşuma giderdi ama çok mu sıkıntı? Hayır, çünkü mesela filmde de nasıl yapılabilirdi diye düşünüyorum. Hani birisi kullanırken arka planda görecektik ama o kadar zaman yoktu bence filmde. Çünkü daha çok hani olay odaklıydı ve olaya devam ediyordu. Dünyayı daha çok kitaplar okuyarak anlıyoruz tabii ki ki bu normal gayet. Ben bütün hepsini işte iki filmi de izlerken çok büyük zevk aldım. Kitabını okurken çok büyük zevk aldım. Bu kitaba da beş yıldız verdim zaten. En sevdiğim Philip K. Dick romanı ve en sevdiğim kitaplar genel olarak en sevdiğim kitaplar arasında geçiyor. Çünkü dediğim gibi arka plandaki eşyalar, karakterlerin e, özellikleri, Rick, herkes. Herkes bence çok eğlenceliydi. Okuması çok eğlenceliydi. Ayrıca burada Buster Friendly mi? Nasıl çevrildiğini hatırlamıyorum. Dost canlısı bilmem ne. Radyosu diye bir şey de var. Böyle saçma sapan insanlar gelip katılıp bir şeyler söylüyorlar. Hatta onlar Mercerism dinini, dininin e, sahte olduğunu, arkasındaki adamın sahte olduğunu bile çıkartıyorlar kitabın sonunda. Bunu neden söylüyorum bilmiyorum şu an ama mesela dini o kadar çok benimsemişler ve mantıklı buluyorlar ki insanlar onun arkasındaki kişinin sahte olduğunu bilmelerine rağmen yine de bu dine bağlı kalmaya devam ediyorlar ki bu da bence değişik bir e, bak değişik bir yönü kitabın. Yani bu şekilde eğer siz de androidleri öldürüp öldürmeme konusunda hala düşünceler içindeyseniz, hala emin olamıyorsanız yaşamalarına devam etmeleri, etmeleri mi gerekir yoksa sadece insanlar mı olmalı bu dünyada deyip Ee, çeşitlilikten uzak bir kişiyseniz bu kitabı da okuyup farklı düşüncelere yönelmenizi şey yapıyorum. Ona farklı düşüncelerin yönelmenizi sağlamaz belki ama en azından sorgulamaya devam etmenizi sağlayacağını düşünüyorum ve eğlenceli vakit geçireceğinize eminim. Ayrıca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ee, Voight Kampff testindeki sorular da çok hoşuma gitti. Mesela e, o soruları birebir almışlar bazılarını Blade Runner'da bin dokuz yüz seksen iki yapımında. Ee, onlar da hoşuma gitti almaları çünkü çok eksantrik <laughs> sorular gerçekten, bu saçma sapan bir kelime ama e, mesela bebek cildinden çantalar falan duymak böyle <laughs> hani değişik geliyor. Onları, o tarz soruları okuduğumda da hani çok eğlendim açıkçası. Hani ne güzel şeyler okuyoruz falan işte ya da köpek eti yiyen insanlar falan ki bunlar ne yazık ki gerçek dünyada da var. O soruları da dinlemek hoşuma gitti. Güzeldi. Güzel detaylar olmuş. Kitap böyleydi. Ee, bu film, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Film ve kitap çifti önermek isterseniz e, yorumlarda bekliyorum. E, çünkü aklımda bir sürü film var aslında. Hatta diğeri de hazır gibi ama daha kitabını okumadım. Sevdiğim bir filmin kitabı olacak. Bunları her hafta yüklemeyi düşünmüyorum çünkü uzun zaman alacaklardır eminim. Çünkü daha diğer kitapları da okumaya devam edeceğim için. Ee, arada gelecek, görürsünüz. Umarım beğenirsiniz bu seriyi de. Ee, eğer daha derinlemesine film incelemesi istiyorsanız mükemmel arkadaşlarımın e, YouTube hesabına gidebilirsiniz. Vizi Sonar adlı hesaptan e, daha detaylı film konuşmalarını dinleyebilirsiniz. Burada kitaplardan, filmlerden, dizilerden, animelerden hepsinden konuşacak olmama rağmen e, onlar kadar detaylı girmeyeceğim. Hep kitaplar daha ön planda olacak diye planlıyorum ama belli de olmaz. Dediğim gibi eğer öneriniz varsa aşağıda yazın ve ben de eğer beğenirsem neden olmasın derim ve listeme eklerim. Fakat beğenmezsem de direkt kusura bakmayın bunu yapamam şeklinde de açıklarım açıkçası. Çünkü en baştaki yapma amacım bunları kendim eğleniyor olmam. Çok hoşuma gitti. Aslında çok daha fazla şey söylenebilecek şeyler vardır belki ya da kitap elimde olup görsem, çünkü şu an gözüm, gözüm çok görmüyor. <laughs> Görsem böyle açsam tek tek ya da yani çok eğlenceli bir sohbet olabilecekken şu an tek başıma bu kadar yapabiliyorum. O yüzden umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, yönetmeni Denis Villeneuve. Denis, Denis Villeneuve, Villeneuve.